Şimdi fare gibi o parkın etrafında yürüyeceğiz öyle mi?
İstersen buradan Eminönü'ne gideriz. Zaten anca sabaha bulur. Bir poğaça açma yer geri döneriz.
Ya sıkılıyorum sen, sıkılıyorum ya.
Ha?
Vallahi billahi sıkılıyorum ya. Fare gibi dolaşıp duruyoruz.
E tamam. O zaman sohbet ederiz. Günün nasıl geçti onu anlatırsın. Ne bileyim ben kendini nerede görüyorsun? İlişkimiz hakkında falan konuşuruz.
Ne biçim konuşuyor ilişkimiz ilişkimiz. Koca çocuklarımız var bizim ya.
Söylediğin lafa bak. Dicle.
Evet anne, haklı babam. Koca çocuklarınız var.
Hamdolsun canım. Bana bak, çaydanlığın altı yanıyor biliyorsun. Sakın onu kapatmayı unutma. Tamam.
Tamam.
Nursel abla, yürürken arada squat da yap, tamam mı? Popoyu taş gibi yapıyor.
O ne ki, nasıl yapılıyor?
Bak şöyle gösteriyorum. Bak şöyle şöyle. Ben göstereceğim sana bunu.
Sen sonra çalıştır beni.
<laughs> Tamam.
Ya yürü Allah aşkına, tövbe estağfurullah ya.
İyi yürüyüşler.
Dicle unutma.
Unutmam anne.
Açık çayın altı.
Hı.
Ama taş gibi oluyor baba.
Annem kötü etkileme.
Allah Allah.
Ne var be sen de. Ay salmadı adamı ya, salmadı.
Evet. Gittiklerine göre, yalnız kaldığımıza göre gündeme girebiliriz. Olaylar nedir olaylar?
Ne olayı ya? Olay falan yok. Bizim işimiz var, iş arkadaşlarımız var. Olay falan yok. Bir şey oldu yok ya. Nereden çıkarıyorsun böyle şeyleri?
Endişelenmeyin arkadaşlar. Sizi bugün de hikayesiz bırakmayacağım. Çünkü bende var. Arkadaşlarım, sevgili yoldaşlarım. Bu arkadaşınız biriyle tanıştı.
Ya.
Filmlerdeki gibi bir anda. Önce kitapçıda karşılaştık. İkimiz aynı kitabı almak için uzanınca.
Aman bugün de ne edebiyat yaptı be. Biz de Alazbey'le sahafa gittik.
Ya.
Şşt, bu yeni kitapçı.
Hı.
İkimiz aynı kitabı uzanmak için böyle ellerimizi uzatınca ellerimiz birbirine değdi. Ah, yemin ediyorum aynen böyle oldu.
Ya.
Sonra ofise gitmeden önce bir kahve alayım dedim.
Hı.
Kahvemi aldım. Arkamı bir döndüm. Yine bu.
Diclem bu adam seni takip etmiş olmasın?
Yani senin prens sandığın kişi acaba sapık mı?
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar sapık falan değil çocuk ya. Neden değil? Çünkü karşılaşınca o da en az benim kadar şaşırdı.
Nasıl yani?
Ay çok şaşkınım dedi.
Ha.
Yani demedi ama öyle ima etti yani öyle davrandı. Bana dedi ki, Kitabı okuduktan sonra kitabın üzerine konuşmak ister misin dedi.
Ya.
Ben de isterim tabii dedim. Yani niye istemeyeyim? Ben en iyisi sosyal medya adresimi vereyim dedim. Verdim.
Ya çok tatlıymış bu.
Şimdiden kitabın 20 sayfasını okumuş. Bakın cümleleri yazmış.
Bakayım.
Ay ne yazmış?
Ay çok ezik ya. Yani kitaptaki bütün romantik cümleleri cımbızlayıp onları yollamış sadece. Ne yapsın bebeğim? Hı, çocuk dümdüz bildiği yoldan gelmiş. Ne yapsın? Şey daha mı aksiyonlu kitabın arasına sinema bileti koymak. Ha.
Ha, çok komik.
Komik.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir olay yok. Biz işimizde gücümüzdeyiz, ekmeğimizdeyiz, gündem yok. Nedir bu bilet?
Patronu var ya.
Hı.
Bunu sinemaya çağırmış.
Ya. Sonuç?
Zafer.
Bir dakika. Ya Güneş'in patronu şey değil miydi böyle zarif, yakışıklı, hoş, beyefendi adam falan filan? Sonuç niye sıfır?
Öyle işte. Var mı? Hadi Dicle'cim bir şey anlatıyordun sen. Devam et hadi.
Bu burada bitmedi yalnız, gözüm üzerinde.
Tamam anlatıyorum. Bu Sergen Bey'le iyi ki o buluşmaya benzer bir gece yaşamıştık ya. İyi ki o gece bir şey olmamış aramızda.
Hı. Niye?
Ya adam bildiğin böyle ön yargılı bir insan çıktı. Bu beni elimde poşetlerle gördü. Asansörde karşılaştık. Hemen şey diyor bana. Ne oldu? Hemen primine gittin ayakkabıya çantaya mı yatırdın? Aa.
Yatırdık mı?
Konuyu dağıtma Melike. Yani bir kısmıyla almış olabilirim ama konumuz o değil. Yani yatıracağım tabii ki de belli bir kısmını. Ama önemli olan burada arkadaşının ön yargıya boğulması.
Boş ver sen, boş ver. Sen işine bak. İşini yap sen, boş ver.
Iy. Bir de adamın benden hoşlandığını sanmıştım. Gerçi pardon, pardon. Ben sanmadım. Can dostlarım, arkadaşlarım benim öyle sanmama sebep oldu. Benim aklımda bile yoktu.
Aa, Güneş görüyor musun? Bu kaşık da yere düştü.
Dur ben sana aramanda yardım edeyim.
Aa,
Evet. Bunu var ya ara ara hatırlatacağım size. Hiç unutturmayacağım bunu.
Ay tüh. Duyamadım, bir şey diyordu Dicle de ben pek duyamadım. Aa kaşığın.
aa kaşık.